Merhabalar diyelim.
Merhabalar. Gençler ve genç kalanlar kolaylıklar diliyorum efendim.
Evet, bir Fenerbahçe aşığı olarak da tekrardan size soralım Zafer'in rengi. Neler söyleyeceksiniz bu film için?
Tabii ki izleyince göreceğim ama tabii en başta Fenerbahçe sevgimizi herkes biliyor. Haliyle bu maziyi, bu şanlı tarihi anlatılması çok mutlu etti beni. Ayrı yer, beri taraftan da sevgili Abdullah Oğuz'un benim çok sevdiğim dostum olması biliyorsunuz. İzleyicilerin çok kıymet verdiği Yaşandı Bitti klibimizin yönetmeni. O yüzden benim için manevi değeri de yüksek burada olmanın. İnşallah iyi bir film izleyeceğimizi düşünüyoruz. Hayırlı olsun.
Efendim, Benjamin Button gibisiniz. Gün geçtikçe gençleşiyorsunuz.
<laughs>
Bu gençliğin sırrını neye bağlıyorsunuz? Biliyorsunuz ki son dönemlerde de erkeklerde bir estetik olayı çok konuşulur durumda.
Eyvallah. Evet. Evet. Bana ne zaman beni buraya çekeceksiniz diye merak ediyorum.
<laughs>
Ben de yok mu? <laughs> Görüyorsunuz.
Evet.
Yani herkesin tabii ki kendi tercihi. Bir sırrım olsa sana verir miyim acaba?
<laughs> Bilemiyorum diyorsun.
Tartışılır. Ama hani dediğin gibi yani özel sırlar vermeyeyim şimdi ayaküstü ama bol su içelim efendim. Güneşe fazla temas etmeyelim. Özel bir sırrı yok yani. Bu modeller böyleymiş diye espri yapıyorum artık. Estetiğe de karşı değilim ama tabii iyi durduğu sürece. Yani bir de bir şey yok şu an. Teşekkür ederim. Gündemi daha fazla meşgul etmeyelim.
<laughs> Peki o zaman Burak Bey, çok teşekkür ederiz.
Sevgiler, saygılar.
Çok sağ olun.
Kolaylıklar.